Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Among Us'un üçüncü bölümünü çekiyoruz. Evet, şimdi tekrar bir oyun bulmaya çalışacağız. Ben de nedense oyunların bazılarını almıyorum. P V P Parts'a girelim. Benim parçalarım yok <laughs> Türkçesi. Allah aşkına ben, ben pembenin neresini hak ettim? Onu ilk sorgulayacağım şey o. Moru da hak etmiyorum ben. Şöyle hemen ben kahverengimi alayım. Pembeyi de ben çıkarınca direkt aldılar. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi ad, benim her zaman zaten benim sürekli adminde görev var. Evet, şimdi admine gidiyorum ben. Aa, turuncu beni oradan nasıl öldürebiliyor ya? Neyse, en azından admine hızlı bir şekilde girebiliyorum. Tam admin, admindeki görevim bitti. Şimdi upper entry'de bir görevim var. Electrical burası. Tam up security bura. Mid bay. Tamam, reaktör reaktörde var mıymış? Ha, reaktörde de varmış. Aa, reaktörde şifre var. Reaktördeki şifre nerede? Arkadaşlar benim bu görevi tamamlamam lazım, yoksa hiçbir şey yapamam. E bunlar çok impostor arkadaşlar olmalı. Çünkü beni o öldürdü. Yani daha bu oyunda öldüğümüz için kalmamıza gerek yok. Başka bir oyuna geçelim. Evet, başka ve yeni bir oyuna girdim. Hemen şöyle hemen ma... Ciddi misin ya? Tamam. Bu mavinin üzerine.
Ben de yoldan çıkacağım.
Bari koyu yeşil. Ya abi koyu yeşili de son anda kaptırdım. Turuncu ba... Sabır ya selamet. Sarı da kaldık ama Jason'ın sarı kaldık. Hı.
Bari Crow alalım biz de arkadaşlar. Geç Crow'a da. Neyse şimdi bakalım impostor mu oluyoruz yoksa Crewmate mi? Evet, Crewmate olduk. üç impostor var. Oy, ad, arkadaşlar benim e, görevler coşuyor, coşuyor. Benim görevler coşuyor arkadaşlar. Durun arkadaşlar, şunları, şu göktaşlarını bir tutturabilirsem abi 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 şu göktaşlarını tutturamıyorum ben, tutturamıyorum şu göktaşlarını. Ay. Tamamdır, bitirdik. Ay, ay direkt beyazı öldürdüler. Tamam abi, şimdi şimdi bunların ilk suçladığı kişiyi ben zaten abi genelde hep oyunun yapımcıları impostor oluyor. Bu sebepten dolayı ben oylarımı Sirşek şarkı veriyorum. Çünkü genelde arkadaşlar oyunu kuran kişiler, Allah aşkına benim ne suçum var? Acaba şimdi ne olacak? Evet, hala bekliyoruz burada. kırk kırk bilmem kaç saniye kaldı. Evet, şu an ben şüpheliyim abi. Nasıl ben, beni şüpheli yapabiliyorsun? Neyse, en azından şiir, pardon, en azından Sir Shark Sir Shark şeydim. Şüphelilerden biri Sir Shark'tı. Keşke herkes Sir Shark'e verse de. Tam son on beş saniye kaldı. Evet. O oyun mu bitti? Aa, yanlış seçmişim. Neyse. Başka bir oyuna geçelim. Evet, tekrar girdim ve bu defa turuncu olarak canlandım. Bari hemen kimse siyah kapmadan siyah kapayım ve tam bir Krovus şu an arkadaşlar. Evet. Keşke kartımda para olsaydı da şey alabil... Arkadaşlar, şurada çıkan yeşil adamı... Ha doğru, Hero şeyin videosunda vardı, Papi'nin videosunda. Burada genelde arkadaşlar oyunun ana rengi koyu yeşil olduğu için orada birileri oyuna girdiğinde koyu yeşil bir adam çıkıyormuş. Yani şimdi impostor olsak şaşırmam çünkü kaç o... Tamam, impostor olmadık. Oyun beni duydu herhalde. Şimdi ya abi benim niye sürekli adminde görevim var ya? Adminden bıktım usan. Ha bir de bak burada var ha. Bak buradaki görev benim için çok zor ya abi ya. Ölün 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 ölün. Sana ateş ediyorum, sana ateş ediyorum, sana da ateş ediyorum. Ne oluyor ya? Ay çok hızlı oldu, bana ne ya?
Evet arkadaşlar. Şu an yeni bir oyunu açtım. Bu arada arkadaşlar bu oyunu bulmadım. Kendim açtım bu oyunu. Ve bayağı bir kişi gelmeye başladı. Hem de acayip kişi geldi. Evet şu an on olduk. on olduk. Az sonra başlatacağım. Tamam başlattım. Evet kaktüs diye Türk biri var. Yani şimdi impostor olsam şaş... Ya abi tam dört oyundur giriyorum. Bir kere bile impostor olamadım ya. Tamam admin, admine ben zaten otomatik giriyorum ama çünkü abi benim her seferin ay, admin değil lan bura. Neyse <laughs> zaten burada görevim varmış. Tablete görev, tablete şeyleri gönderiyoruz. Ay görevim azmış ya benim. Abi oksijen şeyler falan filan gitti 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 gitti, koş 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 koş. Uy uy abi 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 abi. altmış sekiz altı ok dedik. Ne oluyor lan? Arkadaş ya bana ne ya? Son bir maç daha oynuyoruz. Pardon. Son üç maç. Evet arkadaşlar şu an Daryl olmaya karar verdim. Bakın. Brawl Stars karakterlerinin şey hali. Şimdi Crow'u yapacağım. Crow. Ama ben yine de Daryl'ı daha sevdiğim için. Çünkü zaten Daryl'ın benim beş yüz pardon beş yüz kupa olmuştu. Abi yok artık ya. Crewmate bir kere de impostor olayım ya. Aa bak ilk defa ilk defa bana bak bu adminde kart şeyi var ya. İlk defa bana o kart şeyinden yaptırmadılar. Dur bir dakika. Tamam, yaptım da şurada tekrar bana gönder diyor. Gönder gelsin. Hmm. Aa, mo pembe ölmüş. Oha üç kişi aynı anda ölmüş lan.
Yellow diyor. Biri yellow diyor, biri purple diyor. Demek ki arkadaşlar hem yellow hem purple. Dino Boy. Dur hemen Dino Boy diyeyim. Abi muhteşemin ne alakası var ya? Dino Boy nerede ya? Barbie impostor my Din Dino Boy. Aynen Dino Boy'a hemen verdik. Evet, Dino Boy'u atıyoruz. Boom boom. Bakayım. Ay, Dino Boy impostormuş. Abi. Evet, şu an five likes bitti. Ya buradan niye giriyoruz abi? Allah'ını seversen. Upper Angry ne? Ay ben şimdi oraya gideceğim. Bir sürü kişi. Aa, tamam tamam biri tamir etmiş zaten. Elektral duo lan. Bir dakika. Elektrikal diyorum. Abi elektrikalde benim kaç görevim varmış lan? Ha bir de elektriklerde Duonland yapacağız ya. Of ya. Abi bu fu impostor çıkıp beni öldürürse sinirden. O kadar sinirlerim ki. Aynen bak böyle. Maalesef arkadaşlar artık impostor olamadık. Bir sonraki turu impostor oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.